I feel that I've gone back to And I'm
Elaiussa Sebaste 2025 sezonu kazı çalışmaları başladı ve bu sene 30. yılımız kazıda. Sadece arazide kazı çalışmaları değil, aynı zamanda bitki temizliği, alan düzenlenmesi, çevre düzenleme çalışmaları, yayına hazırlık çalışmaları ve buluntu değerlendirme çalışmaları da bir taraftan devam etmekte. Yine alan içerisinde özellikle mozaik ve opus sectile zemin döşemelerinde bakım, onarım ve restorasyon çalışmaları, yine kazı evindeki depolarımızda bulunan, daha önceki yıllarda bulunmuş olan eserler üzerinde de yine restorasyon çalışmalarımız devam etmekte. Dediğim gibi çalışmalarımızın 30. yılı, onun için oldukça mutluyuz ve heyecanlıyız. Daha uzun süreli kazı çalışması yapabilecek olmaktan dolayı da mutluyuz. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında Elaiussa Sebaste çalışmaları devam etmekte. Bundan dolayı da yıl boyu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Arkeolojik çalışmalarımızda şu anda Türk ekip çalışmalara devam ediyor. Arkeolog, sanat tarihçi, antropolog ve restoratörlerden oluşan bir ekibimiz var. Uzmanlar ve öğrencilerden oluşuyor bu ekip. Bunun dışında yine Amerika'dan uzmanlar, hocalarımız ve öğrenciler de dahil oldular çalışmaya. İlerleyen aşamalarda İtalya'dan da bir ekip gelecek ve böylece kazı çalışmalarımızda uluslararası platformda hem kentin tanıtımı yapılacak hem de arkeolojik çalışmaların çok daha fazla büyük gruplara en azından ulaşımı sağlanmış olacak. Kazı çalışmalarımızı üretim alanı olarak belirlediğimiz kentin ada kısmında bulunan bir noktada başlattık. Daha önce çalışmalar burada yapılmıştı. Biz şu anda devam ediyoruz çalışmalarımıza. Yine üretim alanıyla ilgili ve satış alanı olabileceğini düşündüğümüz bir yapı grubu içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunun dışında yine yakın noktada bulunan Küçük Hamam yapısının içerisindeki mozaiklerin bakım, onarım ve restorasyonuna da devam ediyoruz. Bu mozaikler de mevsim mozaiği olarak adlandırılıyor. Bölge açısından da, bölgenin mozaik repertuarı açısından da oldukça önemli bir buluntu grubunu oluşturuyor. Kentin nekropolünde, özellikle kuzey bölümündeki mezarların olduğu alanda çok ilerleme kaydettik bu sene. Yıllardan beri oradaki çalışmalarımız devam ediyordu. Alanı tamamen bitki örtüsünden temizledik ve birçok mezar yeniden gün yüzüne çıkarıldı. Buradaki alanın çevre düzenlemesi yapıldıktan sonra da turizme açılmasını hedeflemekteyiz. Bunun üzerindeki özellikle astar çok önemli. Kilini de astarını da fark ettiğimizde Mısır olduğunu gösteriyor bize.
Ha, evet, Mısır Etkili bir form hocam.
Form olarak servis bu da bunun aslında devamı, şu şekilde burada bir düzlükle sonlanıyor.
Buradakiler de.
Evet, bunlar bu kentin üretimi aslında testiler. Zaten aradaki farkı görebiliyorsunuz.
Evet.
Hem kil hem renk, katkı maddesi.
Renk farkı,